Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İzmir'den sevgiler, selamlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Sıcaklardan dışarı çıkamıyoruz. Bayram dönüşü bir çiçeklerime beraber bakalım istedim. Bayramda köye gittik. Döndük. Geldiğimde bazı kayıplarım olmuş. Her gün birer ikişer tane kayıp oluyor zaten. Maalesef sıcaklar çok. Böyle bunlar en son ektiklerim. Şurada bir tane vardı, o erimiş. Bunlar şimdilik böyle iyi, güzel maşallah. Bu şimdilik güzel. Kaktüsüm açmaya başladı. Bu kaktüs çok güzel. Açmaya başladı mı devamlı büyüdükçe açıyor. Şu anneannem verikata. Artık çiçekler sıcakta ölmeyenler de küçülüyor. Biz klimanın yanında dayanamıyoruz arkadaşlar. Bunlar yine iyi dayanıyor. Havalar çok sıcak ve nemli. Sulamayınca sıcaktan kuruyor. Sulayınca nemden çürüyor. Ne yapacağımızı biz de şaşırdık. Bunların araları seyredi. Ölenler oldu.
Böyle. Küçülsünler yeter ki ölmesinler. Biz ona razıyız. Ay bak, bugün de bu ölmüş. Gitmiş. Böyle işte arkadaşlar, böyle yığılıp kalıyor aynı birden. Koskocaman. Çok üzülüyor insan işte. İster istemez. Bunların ağzına bakıyor böyle. Büyüyecekler, yavru verecekler diye. <clears throat> Tespihlerim. Artık çiçeklere bakmaya korkuyorum. Her baktığımda birisi, ikisi gitmiş oluyor. Bak. Şöyle. Şu güzel oldu. Şu bir türlü gelişmedi. Albert Baynet'im inşallah bir şey olmaz. Orbit. Bu da gitmiş.
Ay bir divetim anaç olan kökten. Kökü kurumuş şuralardan kök atmış arkadaşlar. İyi bari o kurtulur. Siyonu, krom. Ay ay viradivet. Bu da yaprak döküyor. Bu da gitmiş. Kökü çürümüş büyük bir ihtimal. Buna bir bakayım. Benim burası arkadaşlar bir sabah 12'ye kadar, 11.30 kadar güneş alıyor. Akşam üzeri de işte 3'ten sonra güneş alıyor. Bak şuraya yavaş yavaş güneş gelmeye başladı. Saksım şimdilik güzel. Bu saksım kendinden geçmiş. Bu saksım da öyle. Şunlar. Sulasam çürüyecek, sulamasam böyle. Kivilerim güzel şimdilik. Bunlar özel türlerim, yeni ektiğim. Bunları da sonradan ektim. İnşallah bir şey olmaz. Özel türler. Ayınıyumlarım ölmüş arkadaşlar. İnşallah bunlar kalır yavrular. Bildiğin kurumuş. Böyle.
Aynen. Şu güzel şimdilik. Bunun bir geldim, bu kurumuş. Bu güzeldi. 2 gündür bu da böyle olmuş. Yani bu da gitmiş. Böyle arkadaşlar. Sağlık olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Sıcaklar çok fena. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Size de var mı kayıplar? Siz ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.